Bugün sizlere dövme silmede ve leke tedavisinde kullandığımız Q-Switch lazerden bahsedeceğiz. AZAMED firmasının distribütörlüğünü yaptığı cihazda klasik Q-Switch lazerlerden farklı olarak cihazın içinde aynı zamanda Long Pulse Nd:YAG lazer de var. Bildiğiniz gibi Q-Switch lazerler kısa atımlı, nanosekond atım yapan Nd:YAG lazerlerdir. Genellikle sabittir. 1064 nanometre ve 532 nanometre Q-Switch lazer üretirler. Sadece leke tedavisinde, karbon peelingde ve dövme silmede kullanılırlar. Dövme silmede de ağırlıklı olarak siyah renk, koyu renkleri silmede başarılı olurlar. Bu cihazda ilave olarak Long Pulse özelliği, yani bizim damar lazerlerinde kullandığımız Nd:YAG ve epilasyonda kullandığımız Nd:YAG özelliği de eklenmiş. Yani bu cihazla hem dövme silebiliyorsunuz, hem karbon peeling yapabiliyorsunuz, hem leke tedavisi yapabiliyorsunuz, hem de epilasyon ve damar lazeri yapabiliyorsunuz. Öncelikle Long Pulse özelliklerini göstereceğim. Daha önceden belirtilmiş özellikler, standartlar ekranda beliriyor. İsterseniz epilasyon yapacaksanız depilation özelliğini seçebiliyorsunuz. Damar yapacaksanız vasküler özelliğini seçerek yapabilirsiniz. Damar seçtiğiniz zaman daha önceden belirlenmiş firmanın önerdiği algoritmalar var. Bacak damarları, spider venler, spider anjiyomlar, venöz lake gibi veya yüz damarları gibi burada size hangi dozlarda atmanız, hangi dozlarda lazeri kullanmanız gerektiğini en düşük parametrelerle öneriyor. Hastaya göre bunun enerjisini, jolunu artırarak daha güçlü atışlar yapabiliyorsunuz. Burada da deri tipini belirleyerek, deri tipini seçerek ilerleyebilirsiniz. Deri tipi daha koyu tenli ise daha düşük enerjiyle atış yapıyor. Deri tipi daha açık tenli ise, deri tipi 1 ise daha yüksek enerjiyle atış yapabiliyor. Depilation'da da hangi bölgenin kılları olduğuna göre size enerji öneriyor. Hangi enerjide yapacağınızı, hangi atım çapında atacağınızı öneriyor. Burada 11 mm spot size'la, atım çapıyla 28 joule ile atış yapabilirsiniz diyor. Q-Switch lazerleri seçecek olursak iki tane lazer seçebiliriz. 1064 nanometre genellikle koyu dövmelerde ve koyu lekelerde kullanıyoruz. İki türlü atış yapılabilir. Single atılabilir, yani tek atış yapılabilir ya da PTP özelliği yapılabilir.
PTP özelliği seçilirse bu yeni bir teknoloji. PTP özelliğinde single'daki tek seferde verilen enerji iki seferde aralıklı olarak hızlı hızlı arka arkaya verildiği için, tek seferde verilmediği için enerji doku çok ısınarak dokunun yanması önlenmiş oluyor ve etkinliği aynı şekilde devam ediyor. Q-Switch lazeri seçtik. Şu anda atım çapımız şu anda 4, 10 milimetreye kadar büyütebiliyoruz. Ancak epilasyon yapacaksak bunu 10 milimetreden 20 milimetreye kadar büyütebiliyoruz. Veya fraksiyonel başlık kullanacaksak leke lazeri tedavisinde, melazma tedavisinde onda da 10 milimetrenin üstünde bir başlık kullanıyoruz. Her dövmenin farklı renklerini farklı başlıklarla tedavi ediyoruz. Siyah renklerde 1064 nanometreyi tercih ediyoruz. Kırmızı renklerde 532 nanometreyi, mavi ve yeşil renklerde de 585 ve 650 nanometre başlıklar kullanıyoruz. Dövme silmede dövmenin süresi, yapıldığı profesyonel mi, amatör mü ve rengi önemli. Dövmemiz bir seneye geçmiş bir dövme. Bir seneye geçtiği zaman lazere daha iyi cevap veriyor. Profesyonel dövme, yani derinlik hep aynı. Amatör dövmelerde, iğneyle yapılan dövmelerde bir derine bir yüzeye yapıldığı için o lazerlere daha kötü cevap veriyor. Ve tek renkli, koyu renkli lazere daha iyi cevap verecek bir dövme. Lazerden hemen sonra oluşan beyazlama doku içinde biriken, yanık sonrası biriken hava baloncuklarından dolayı oluşuyor. Yarım saat sonra bu beyazlama geçip dövme biraz daha mat görünecek şekilde görünmeye başlar. Aynı gün 2 seans veya 3 seans yapabiliyoruz bekleterek hastayı. Seansları 6 hafta aralarla 4-6 hafta genellikle ayda bir yapıyoruz. Dövmenin rengine ve boyutuna bağlı olarak genellikle 5-6 seans, bazen 8-10 seans sürebiliyor. Amatör dövmelerde iğne ile tek tek yapılıyor ve her seferinde farklı derinlikle yapıldığı için dövmenin pigmentleri derinin farklı derinliklerinde olabiliyor. Profesyonel dövmelerde makine ile aynı derinliğe dermise yapılıyor. Ama amatör dövmelerde hem dermise hem epidermise gelecek şekilde yapılabiliyor.
Damar lazeri de klinikte yapmak istiyorsanız damar lazeri için ayrıca bir cihaz almanıza gerek yok. Cihazın içinde Nd:YAG Long Pulse özelliği de olduğu için rahat bir şekilde damar yapabilirsiniz. Aynı zamanda tırnak mantarı uygulamaları da yapılabilir.